Merhaba arkadaşlar. Borç olarak verilen paraya karşılık alınan ek paraya faiz diyoruz. İlkokuldan beri bu konu formüllerle ayrı bir konu olarak veriliyor. Fakat biz faiz problemlerini yüzde problemleri gibi düşünebiliriz. Örneğin yıllık faiz oranı %50 olan bir bankaya bir yıllığına yatırılan 100 YTL yıl sonunda kaç lira faiz geliri getirir diye soruyor. Biz bu soruyu 100 YTL'nin %50'si kaçtır olarak düşünebiliriz. 100 liranın %50'si nedir? Tabii ki 50 YTL'dir. Yani 100 liranın yıl sonunda getireceği faiz miktarı 50 YTL olacaktır. Faiz problemlerinde basit faiz cümlesiyle karşılaşacağız. Aksi belirtilmedikçe faiz problemlerinde verilen faiz oranı basit faiz oranıdır. Basit faizde faizleri üzerine eklenmemiş ana paraya belli bir dönem sonunda verilen faizdir. Burada faizle ilgili bazı terimlerden bahsedelim. Ana para veya kapital. Faiz almak için verilen paraya biz kapital diyoruz. Faiz fiyatı 100 liranın bir yılda getirdiği faizi faiz fiyatı ya da faiz yüzdesi diyoruz. Faiz fiyatını da yüzde işaretiyle gösteriyoruz. Zaman ana paranın faizde kaldığı süre. Faiz geliri de ana paranın belli bir faiz fiyatı ile faizde kaldığı süre sonunda elde edilen kazanca diyoruz. 400.000 YTL yıllık %35 basit faiz oranı üzerinden bankaya yatırılıyor. Bu para bir yıl sonunda kaç lira faiz getirir? Tabii ki 400.000 YTL'nin %35'i kadar faiz getirecektir. Yani 400.000 çarpı 35 bölü 100 bize sonucu verir. Bunu da düzenlersem cevap 140.000 olacaktır. 400.000 YTL yıllık %35 basit faiz oranı üzerinden bankaya yatırılıyor. 2 yıl sonunda kaç lira faiz getirir demiş. 1 yıl sonunda 400.000 çarpı 35 bölü 100, biraz önce de hesaplamıştık. 140.000 lira faiz geliri getiriyor. 2 yılda ne olur? 2 çarpı 140.000 280.000 lira faiz geliri elde edilmiş olur.
İşte burada yaptığımız işlemi biz kısaca 400.000 çarpı yıllık %35 çarpı süre 2 bölü 100 şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla F yıllık basit faiz miktarı, A ana para, N yıllık faiz fiyatı, T de yıl olarak ana paranın faizde kalma süresi olmak üzere faiz eşittir A çarpı N çarpı T bölü 100 olur. %60 faiz fiyatıyla 2 yıl süreyle bankaya yatırılan kapital 1.200.000 YTL faiz getirdiğine göre yatırılan kapital kaç liradır diye sormuş. Ana paraya A dersek A çarpı 60 çarpı 2 yıl süre olduğu için T2 bölü 100 eşittir 1.200.000 olduğuna göre buradan A'yı hesapladığımız zaman 120A eşittir 120 milyondan X'i 1 milyon olarak bulmuş oluyoruz. 120.000 YTL yıllık %36 basit faiz oranı üzerinden bankaya yatırılıyor. Bu para bir ay sonunda kaç lira faiz getirir diye sormuş. 100 lira %36 basit faiz oranı üzerinden bir yılda 36 YTL faiz geliri getirir. Yani bir ayda 36 bölü 12'den 3 YTL faiz geliri kazanmak anlamına gelir. 100 YTL'de 3 YTL faiz elde ediliyorsa 120.000 YTL ne kadar faiz geliri getirir? Doğru orantıyla sonucu elde edebiliriz. Oradan cevap ne olacaktır? 1200 çarpı 3'ten 3600 YTL olacaktır. Veya şu şekilde de düşünebiliriz. Yıllık faiz geliri 12 ile bölünürse ana paradan bir ayda kazanılacak miktar bulunduğuna göre 120.000 yıllık %36 basit faiz oranı üzerinden bankaya yatırılırsa bu durumda 120.000'in %36'sı, bunu da 12'ye bölüyorum. Yine sonucu 3600 YTL olarak elde etmiş olurum.
Demek ki F aylık basit faiz miktarı, A ana para, N yıllık faiz fiyatı, T ay olarak ana paranın faizde kalma süresi olmak üzere aylık faiz ANT bölü 1200 olacaktır. O halde kuralı uygulayarak 400.000 YTL çarpı 24 çarpı 3 bölü 1200 ile bu paranın 3 ay sonunda getireceği faiz miktarını hesaplamış oluyorum. Sadeleştirmeleri yaparsam cevap ne olur? 6 çarpı 4000'den 24.000 olur. Bugüne kadar sınavlarda bileşik faizle ilgili soru gelmemiş. Fakat bileşik faizin ne olduğunu ifade edersek, faize yatırılan para her yıl getirdiği faiz eklenerek tekrar faize yatırılırsa elde edilen toplam faize bileşik faiz diyoruz. Buna bir örnek verirsek, 40.000 YTL yıllık %20 bileşik faizle bankaya yatırılırsa 2 yıl sonunda kaç lira faiz alınır diye sormuş. 40.000 YTL'yi bankaya yatırdığım zaman bir yıl sonunda faiziyle beraber ne kadar toplam param olur? 40.000 YTL'nin %20 fazlası kadar. Bir sayının %20 fazlasını bulmayı biliyoruz. 100 artı 20 bölü 100'den 120 bölü 100'le çarptığımız zaman %20 fazlasıyla bu kadar toplam para elde etmiş oluyorum. Bu toplam parayı tekrar bir yıllığına daha yatırdığım zaman yine bu paranın %20 fazlası 120 bölü 100 ile çarpımı kadar toplam para elde etmiş oluyorum. Bundan da ana parayı çıkarttığımız zaman faiz gelirini elde etmiş oluyorum. İşlemi yaparsam cevap 17.600 YTL olacaktır. Yıllık %60 basit faiz oranı üzerinden bankaya yatırılan bir miktar para kaç yıl sonra kendisinin 3 katı kadar faiz getirir? Basit faiz olarak düşünüyoruz tabi. X lirayı %60 basit faizle T yıl bankaya yatırdığım zaman elde edilen faiz miktarı kendisinin 3 katı kadarmış. Bu denklemi çözdüğüm zaman x'ler zaten sadeleşiyor. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman t'yi 5 olarak buluyorum. Yani cevap C şıkkı.
42.000 YTL yıllık %70 faiz oranıyla bankaya yatırılıyor. Kaç ay sonra diyor bakın. Önemli. Ana para ile faizin toplamı 59.150 YTL olur diye sormuş. Şimdi 59.150 toplam paradan ana parayı çıkarttığım zaman elde edeceğim faiz miktarını bulmuş olurum. O da 17.150 YTL olacaktır. Buna göre 42.000 YTL'yi yıllık %70 faiz oranı üzerinden T aylığına aylık faize yatırmam durumunda bölü 1200 demem lazım tabii ki. Elde edilecek faiz 17.150'ye eşit olduğundan gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman T'yi 7 olarak buluyorum. A liranın %x'ten 2 yılda getirdiği basit faiz A çarpı X çarpı 2 bölü 100 olacaktır. Bu B liranın yıllık %y'den 6 yılda getirdiği basit faize eşitmiş. Sadeleştirmeleri yaptığım zaman A bölü B de belli olduğu için A bölü B eşittir 3y bölü x olacaktır. Yani 3y bölü x 1 bölü 5 ise buradan 15y eşittir x sonucu ortaya çıkar. Bunu veren şık C şıkkı olacaktır. Bir banka avro olarak yatırılan paraya yıllık %20 avro, YTL olarak yatırılan paraya yıllık %50 YTL faiz veriyor. Avronun 1.6 YTL olduğu bir dönemde 1000 avrosu olan bir kişi parasını bir yıl için avro olarak bankaya yatırıyor. Bu kişi bir yıl sonra parasını faiziyle birlikte çektiğinde zararlı çıkmaması için avronun bir yıl sonraki değeri en az kaç YTL olmalıdır? Şimdi 1000 avrosu olan kişi avro olarak yatırılan paraya yıllık %20 faiz verildiğinden dolayı bir yıl sonunda 1000 çarpı %20 fazlası toplam faiziyle beraber 120 bölü yüzde çarpımı kadar toplam gelir elde eder. 1000 avro 1000 çarpı 1.6 YTL. Bunu da %50 faizle bankaya yatırdığım zaman bunun %50 fazlası 150 bölü yüzde çarpımıdır. 1 avronun bir yıl sonraki değeri en az x lira olduğunda bu istenen koşul sağlanması gerekir. Yani sol taraftaki ifadeyi neyle çarparsam sağ taraftaki ifadeye eşit olur. Buradan elde edeceğim x 2 olacaktır. Görkem parasının bir kısmını yıllık %60'tan, bir kısmını da yıllık %50'den faize veriyor. Bir yıl sonunda toplam 61.000 YTL faiz alıyor. Görkem'in %60'tan faize verdiği para diğerinden 10.000 YTL fazla demiş. %50'den faize verdiği paraya biz x dersek bu durumda %60'tan faize verdiği para x artı 10.000 YTL olacaktır. X liradan elde edeceği faiz x çarpı 50 bölü 100. X artı 10.000 YTL'den elde edeceği faiz de 60 bölü 100'de çarpımı. Bu da toplam faiz yani 61.000 YTL'ye eşit. Bu denklemi düzenlediğimiz zaman cevabı 50.000 YTL olarak elde ederiz. Yıllık faiz oranı %Y olan bir bankanın vadeli hesaplara x'inci yılda uygulayacağı faiz oranını belirleyen bağıntı verilmiş. Kaçıncı yılda yıllık faiz oranı %5 olur? O halde y'nin 5 olduğu durumu arıyoruz. Denklemi çözersek 10x artı 5 eşittir 2x artı 13 ise buradan 8x eşittir 8 ve x'i 1 olarak elde ederiz ki x yıl olduğuna göre cevap A olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinde verilen bilgilere göre faiz fiyatı, faiz yüzdesi bulunamaz diye sormuş. Faiz problemlerinde ana para, faiz fiyatı, zaman ve faiz gelirinin üçü verilip biri bulunduğuna göre A'ya bakarsak ana para verilmiş, süre verilmiş, faiz geliri verilmiş, üçü verilmiş, diğeri soruluyor. Dolayısıyla A bulunabilir. B şıkkında bakın süre var, faiz ve ana paranın toplamı var. Ama yıllık yüzde kaçtan faize verildiğini bilmediğimden B'yi hesaplayamam. Arkadaşlar, karışım problemlerini karıştırılan karışımlardaki belli bir maddenin miktarına bağlı olarak sonuçlandırırız. Karışım problemleri için burada verdiğimiz kuralları örneklerle pekiştireceğiz. Ağırlıkça şeker oranı %A olan x gramlık bir karışımdaki şeker miktarı x'in %A'sı olduğundan x çarpı A bölü 100'dür. Bir tuzlu su karışımındaki tuz oranı %A ise su oranı %100 eksi A'dır. Karışıma giren madde miktarlarının toplamı son karışımdaki madde miktarına eşittir. Örneğin şeker oranı %25 olan bir şeker su karışımındaki su oranı sorulursa %25'i şekerse %75'i su olacaktır.
Şu da çok önemli bir ayrıntı. Homojen bir karışımın her bir miktarındaki madde oranı daima eşittir. Yani 40 gramlık homojen karışımdaki şeker oranı %20 ise bu karışımın 10 gramındaki şeker oranı da %20, 1 gramındaki şeker oranı da %20 olacaktır. Hacimce alkol oranı %85 olan 40 litrelik alkol su karışımındaki alkol miktarı su miktarından kaç litre fazladır diye sormuş. O halde bu karışımdaki alkol miktarını bulalım. 40 çarpı 85 bölü 100 yani 34 litre alkol olacaktır. Toplam 40 litre karışımda 34 litresi alkolse o halde 6 litresi sudur. 34 eksi 6 da 28 litre alkol sudan fazla olacaktır. Ağırlıkça alkol oranı %30 olan 40 litrelik homojen alkol su karışımının kaç litresini boşaltalım ki kalan karışımda 7 litre su olsun. Şimdi arkadaşlar, karışımda %30 alkol varsa %70 su olacaktır. 40 litrelik karışımdan x litre boşalttığımızı düşünelim. Homojen bir karışımın her bir miktarındaki madde oranı daima eşit olduğundan kalan miktarın %70'i su miktarını verecektir. 7 litre su olmasını istiyorsak buradan işlemi düzenlediğimde cevabı 40 eksi x eşittir 10'dan 30 olarak buluyorum. Bu soruyu iki farklı şekilde çözeceğiz. Şeker oranı %20 olan 30 gram şerbetle şeker oranı %15 olan 20 gram şerbet karıştırılıyor. Dolayısıyla toplam 30 artı 20 50 gramlık bir karışım ortaya çıkıyor. Bunun yüzde kaçının şeker olduğu soruluyor. 30 gramlık karışımın %20'si şeker. Artı 20 gramlık karışımın %15'i şeker. Bu toplam bize şeker miktarını verecektir. Bu da 50 gramın yüzde x'i demektir. O halde bu denklemi düzenlediğim zaman, sadeleştirmeleri yaptığım zaman 6 artı buradan da 3 eşittir x bölü 2'den x bölü 2 eşittir 9 ve x'i 18 olarak buluyoruz. Yani karışımın şeker oranı %18 olacaktır.
Ne yapmış olduk arkadaşlar? Her bir kaptaki şeker miktarını belirlemiş olduk. Toplam şeker miktarına eşitledik. Oradan sonucu elde etmiş olduk. İkinci yol şu arkadaşlar. Bunu ben daha çok tercih ediyorum. Karışımdaki maddenin oranı eşittir saf madde miktarı toplam madde miktarı. Yani madde oranı x bölü 100. Yeni karışımdaki madde oranı. Saf madde dediğimiz 30 gramlık şerbette bunun %20'si kadar şeker var. 20 gramlık şerbette %15'i şeker. Yani burada saf madde şeker oluyor. Bölü toplam madde miktarı. Yani içindeki şekeriyle, suyuyla hepsi beraber 30 artı 20 toplam madde miktarını verecek. Yine sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 6 artı 3 9 bölü 50 x bölü 100 ise yine cevabı %18 olarak buluyorum. Yine bu kuralı uygulayarak karışımın alkol oranı yüzde kaç olur diyor. Yani karışımın yüzde oranı x bölü 100. İçindeki saf madde miktarı. Burada saf madde alkol olmak üzere. Şimdi %15'i alkol olan 40 litre alkol su karışımı var. Yani bu karışımın içerisinde 40 çarpı 15 bölü 100 kadar alkol var. Karışıma saf su ekliyoruz. Bu saf madde miktarını değiştirmez. Yani alkol miktarı değişmedi. Fakat karışıma ilave su eklendiğinden, ilave madde eklendiğinden toplam madde miktarı arttı. Yani başlangıçta 40 litre alkol su karışımına 10 litre su karıştırmış oldum. Toplam 40 artı 10 litre madde elde etmiş oldum. Saf madde miktarı alkol miktarı bölü toplam madde miktarı 40 artı 10'dan 50. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman 6 bölü 50 eşittir x bölü 100 ise 6 bölü 50 demek 12 bölü 100 demek. Cevap C şıkkı olacaktır. Kilogramı 6 YTL olan fıstık ile kilogramı 12 YTL olan fındık karıştırılarak 900 gramlık bir karışım elde ediliyor. Karışımın kilogramı 10 YTL'ye geldiğine göre karışımdaki fıstık kaç gramdır diye sormuş.
Kilogramı 6 YTL olan fıstıktan x gram olduğunu kabul edelim. Kilogramı yani 1000 gramı 6 YTL olan fıstıktan x gram almak demek, 1000 gramı 6 YTL ise 1 gramı 6 bölü 1000 YTL olacaktır. X gram kadar alıyorum. Kilogramı yani 1000 gramı 12 YTL olan fındıktan 1 gramı 12 bölü 1000 olduğundan dolayı toplam 900 gramsa 900 eksi x kadar alıyorum. Karışımın kilogramı yani 1000 gramı 10 YTL ise 1 gramı 10 bölü 1000 olduğuna göre toplam 900 gram, 900 ile çarparsam bu kadar para elde etmiş oluyorum. Ve bu denklemi düzenlediğim zaman x'i 300 YTL olarak elde etmiş olurum. 200 gram şekerle 350 gram undan homojen bir karışım elde ediliyor. Karışımın 1 gramında kaç gram şeker bulunur demiş. Toplam 200 artı 350 yani 550 gram karışımda 200 gram şeker bulunuyor. O halde orantı kurarak 550 gramda 200 gram şeker bulunursa 1 gramında kaç gram şeker bulunur? Doğru orantıdan x dersem 550x eşittir 200'den x'i 200 bölü 550 sadeleştirirsem 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 11, cevabı A şıkkı olarak buluyorum. %30'luk 60 gram şekerli su karışımının 1 bölü 3'ü dökülüyor. 60'ın 1 bölü 3'ü 20 olduğuna göre geriye kalan 40 gram. Ve 40 gramın %30'u şeker. Yerine aynı miktarda su ilave ediliyor. Buna göre son durumda karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Karışımın yüzde oranı A bölü 100 dersem içindeki saf madde miktarı yani şeker burada saf madde olduğuna göre kalan 40 gramın %30'u şeker. İlave şeker eklenmediğine göre toplam karışımdaki şeker miktarı bu olacaktır. Bölü toplam madde miktarı. Şimdi 1 bölü 3'ü döküp yerine aynı miktarda su ilave ettiğimizden dolayı toplam madde miktarı değişmez. Yine 60 olacaktır. Bu denklemi düzenlediğim zaman 12 bölü 60 eşit A bölü 100'den, burada da sadeleştirme yaparsam 5A eşittir 100 ve A'yı 20 olarak buluyorum.
Bir satıcı kilogramı 2.2 YTL olan 30 kilogram leblebi, yani ödediği para 2.2 çarpı 30, kilogramı 2.6 olan 25 kilogram, 2.6 çarpı 25 artı bir havuzu %70'lik tuzlu su akıtan bir musluk 10 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 10'unu dolduracak demektir. Diğer musluk havuzu 20 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 20'sini doldurur. Yani 1 saatte dolan miktar payda eşitlediğim zaman 3 bölü 20'dir. Birinci musluk havuzun 1 bölü 10'unu doldurdu. Bunun %70'i tuz olduğuna göre ikinci musluk havuzun 1 bölü 20'sini doldurdu. 1 saatte bunun da %40'ı tuz. 1 saatte havuzun 3 bölü 20'si doldu. Bunun yüzde kaçı tuzdur diye soruyor. Yani sol tarafta tuz miktarı, sağ tarafta tuz miktarı birbirine eşit olması lazım. Her iki tarafı yüzle çarptığım zaman zaten yüzler sadeleşecek. 70 bölü 10 7 artı 40 bölü 20 2 eşittir. 3x bölü 20'den içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 180 eşit 3x'ten x'i 60 olarak elde etmiş oluyorum. Kilogramı 1.2 YTL olan fasulye ile kilogramı 2 YTL olan fasulye karıştırılarak 20 kilogram karışık fasulye elde ediliyor. Karışık fasulyenin kilosu 1.4 YTL'den satılırsa kar da zarar da edilmiyor. Buna göre karışıma kilogramı 1.2 YTL olan fasulyeden kaç kilogram katılmıştır? Kilogramı 1.2 YTL olan fasulyeden x kilogram katıldığını düşünürsek, kilogramı 2 YTL olan fasulyeden 20 eksik x kilogram katılması anlamına gelir. Dolayısıyla 1.2 çarpı x artı 2 çarpı 20 eksi x ödenen paradır. Bunun da neye eşit olması lazım arkadaşlar? 20 kilogram karışık fasulye elde edildiği için 20 çarpı 1.4'e eşit olması lazım. Bu denklemi düzenlediğim zaman x'i 15 olarak elde ediyorum. Alkol oranı %80 olan A litrelik karışımla alkol oranı %70 olan B litrelik karışım karıştırılıyor. 3A eşit 7B olduğuna göre son karışımın alkol oranı yüzde kaç diye sormuş. Verilen eşitlikten A'ya 7x dersek B'ye 3x dememiz gerekir.
A'nın %80'i alkol, yani 7x çarpı 80 bölü 100 artı B'nin yani 3x'in %70'i alkol. Saf madde miktarı bölü toplam madde miktarı bize karışımın yüzde oranını verdiğinden dolayı toplam madde miktarı da 7x artı 3x. Neyi arıyoruz? Yüzde miktarını arıyoruz. Sadeleştirmeleri yaparsak 77x bölü 10'u 10x'e bölersem 10 çarpı 10x olacaktır. A bölü 100'den paydalar sadeleşir, x'ler sadeleşir. Demek ki A 77 olacakmış. Ağırlıkça %12'si tuz olan 25 kilogram tuzlu su çözeltisinden kaç kilogram su buharlaştırılmalıdır ki çözeltinin ağırlıkça %15'i tuz olsun? Son karışımın yüzde oranı 15, %15. Saf madde miktarı yani içindeki tuz miktarı tuz buharlaşmadığı için 25 çarpı 12 bölü 100. Fakat suyun buharlaşmasıyla toplam madde miktarı değişti. X kilogram su buharlaştığını düşünürsek 25 eksi x kilogram kadar toplam madde kaldı. Dolayısıyla bu denklemi düzenlediğim zaman buharlaşan suyun ağırlığını elde etmiş oluyorum. Sadeleştirirsem 3, 3 ile 15 sadeleşti 5, 5 ile 100 sadeleşti 20, 20 eşittir 25 eksi x olacak ve x'i 5 olarak elde etmiş olacağım. Şekilde bir karışıma ilave edilen su miktarına karşılık tuz oranını veren y fonksiyonunun grafiği verilmiş. Karışıma kaç litre su ilave edilirse tuz oranı %2 olur diye soruyor. Yani y'nin 2 olması için x'in kaç olması lazım diye soruyor. Y yerine 2 yazıp içler dışlar çarpımı yaparsak 2x artı 2 eşittir x artı 60'tan x'i 58 olarak elde ediyorum.